Fenerbahçe'de Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci'nin kadro dışı kaldığı süreçte, üçüncü bir isim de gündeme geldi. Esasen ise Fenerbahçe orta sahasının yıldızlarından Fred, Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci ile birlikte kadro dışı kalacaktı ama son anda Domenico Tedesco sayesinde direkten döndü. Fenerbahçe'de Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci kararlarına ek olarak Fred de gündeme geldi ama son anda fikirler değişti. Zira Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco, Fred'in artık sorumluluk almasını ve formunu yükseltmesini istedi. Fenerbahçe'de kadro dışı sürecinde FRED hamlesi, Fenerbahçe yönetimi, Domenico Tedesco'nun raporuyla birlikte Cenk Tosun ve İrfan Can Kahveci'yi kadro dışı bırakmıştı. An itibarıyla ise kritik kararlarla ilgili kulislerde farklı bir isim de gündeme geldi. Zira Fenerbahçe'deki son döneminde bekleneni veremeyen Fred, Domenico Tedesco'nun halden anlar tavırları sebebiyle kadro dışı kalmaktan şu an için kurtuldu ve kendisiyle özel bir görüşme gerçekleştirildi. En nihayetinde ise Fred'in, bundan sonraki dönemde daha çok sorumluluk alması ve Fenerbahçe orta sahasındaki etkisini artırması talep edildi. Fenerbahçe'de İrfan Can Kahveci krizi, Fenerbahçe Teknik Direktörü Domenico Tedesco ile forma süresi konusunda anlaşamayan İrfan Can Kahveci, İtalyan hocaya tavır almasının ardından yönetimle özel bir görüşme gerçekleştirmek zorunda kaldı ve kadro dışı bırakıldı. Fenerbahçe'de Cenk Tosun için soru işaretleri, İrfan Can Kahveci'nin forma tartışmasıyla gündeme geldiği ve ceza aldığı dönemde, Cenk Tosun konusunda ise hala bir bilgi paylaşılmadı ve deneyimli golcünün neden kadro dışı kaldığı henüz netlik kazanmadı. Sıkça sorulan sorular, Fenerbahçe'de bundan sonraki süreç nasıl olacak? Süper Lig devinde, Ocak ve Haziran dönemlerinde pek çok ayrılık yaşanması bekleniyor.